Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 18 Temmuz 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Bugün bir portföyün üzerinden gideceğiz. Biliyorsunuz önemli değişiklikler yapıyoruz. Performansla iyi gidiyor maşallah. Bir hisse senedi inceleyeceğiz. Zeta. Zeta ile ilgili dün ilk alımımı yaptım. İnceleyeceğimi söylemiştim ama tam becerememiştim, bitirememiştim dün. Hoşuma gitti. Bir küçük opsiyon aldım. Biraz sonradan bahsedeceğim. Portföydeki zaten stratejik değişikliklerden bir tanesi olacak. Bir de Trump'ın bazı enteresan kararnamelere imza atacağı yolunda bilgiler var. O da yeni bir hisse senedi silsilesini önümüze opsiyon olarak açıyor. Bir ona göz atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce her zamanki gibi CanSlim'le başlayalım. 80'li 100 arası hisselere dağılım öneriyor. Teknikler gayet kuvvetli. Şaşılacak da bir şey yok çünkü dün piyasa kuvvetliydi. Nasdaq %0.74 yükseldi. S&P 500 0.54, Dow Jones 0.52. Küçük hisse senetlerinde hareket daha da iyiydi. 438 adet hisse senedi yüksek hacimle yükselirken sadece 121 hisse senedi yüksek hacimle düştü. Bizim portföy için de güzel bir gün oldu açıkçası. Portföy dünü 17.648 dolar pozitifle kapattı. Bir bakalım en çok nerede kazanmışız, en çok nerede kaybetmişiz. Oscar günün kaybedeni, biraz üzerine duracağız. Biraz erken bir giriş olmuş. Dün biraz daha ekledim. Yani aldığınız günün ertesi günü %9 düşmesi ne olursa olsun can sıkıcı ama Oscar'la ilgili değil konu. Onu biraz sonra anlatmaya çalışacağım. En kötü düşüş orada. Diğerlerin durumları daha makul. Peki yükseliş nerede? Tersten baktığımızda 19.92'de yine QuantumScape, AMPX %8.19, Rocket Lab %7.63, Rocket Lab'de toplam kazanç %170'e ulaşmış durumda. Dün Evo'nun bilançosu geldi. İyi bir bilanço. Yükseldi. Ben de biraz daha aldım. Bilanço güvenimi daha da arttırdı. Arket yine yükselenlerden. Enovix yükseldi. Soruyordu bir arkadaşımız neden EOS'den aktarma yapıyorsunuz başka yerlere diye. Sebebi burada görüyoruz yani. Keşke dün yapsaymışız. EOS'de yükseldi ama diğerleri daha hızlı yükseldiler. Durumlar böyle. Böylece portföy büyüklüğümüz 1.520.574 dolara ulaşmış durumda. Toplam portföy böylece 1.600.000 dolara geldi. Toplam karımız 410.000 dolar, %34 kar var. Burada maalesef S&P 500 ve Nasdaq'ı güncelleyemedim. TradingView'de bir teknik hata yaşıyorum. Sorun ne oldu bilmiyorum. O yüzden şu oranlar çok doğru değil ama dünkü performansımızda yine Nasdaq ve S&P 500'ün üstündeydi. Dün epey bir işlem vardı. Bütün Latin Amerikaları sattık. Biliyorsunuz satacağımı söylemiştim. Kolo, EPU ve ECH 3'ü de gittiler. Nakite ihtiyacım var çünkü. Alış ne vardı? EVO aldım. Yani EVVTY aldım. Kaç tane aldım? Burada görüyorsunuz 50 tane almış durumdayım. Oscar ekledim. Dünkü düşüş cazip geldi açıkçası. 500 tane daha ekledim. Çünkü Oscar'ın düşüşünün Oscar'la bir ilgisi yok. Oscar etkilenebilir mi? Biraz sonra bahsedeceğim şirketin başına gelenler olabilir ama bence piyasa şu anda biraz abartıyor. Bir de Zeta'da ilk defa opsiyon aldım portföye. Hatırlarsanız şöyle bir opsiyon sayfamız var. Hemen oraya göz atalım. 17 Temmuz 2025 tarihli bir işlem oldu. 16 Ocak 2026 vademiz var. Hedef fiyat 17,5 dolar. 2.8 dolardan aldım. 1000 adet. Aslında bu 10 kontrat demek, unutmayın. 100 adet oluyor bir kontratın içerisinde. Ama hani matematik kolay olsun da böyle yaptım. 2800 dolarlık yatırım yapmış olduk.
Şu an itibariyle fiyat tabii 2.8 olduğu için kar zarar 0. Bunları da bundan sonra takip edeceğiz. Hesabı onu da kattığımızda 89.854 dolara inmiş durumda nakitimiz. Bugün biraz satışlar düşünüyorum. Bu alım satımları anlık olarak şu anda Discord ve WhatsApp üzerinden paylaşıyorum. YouTube katıl seviyesindeki arkadaşlar onları anlık göremiyorlar. Ertesi gün görüyorlar. Böyle bazı farklar var. Eğer siz de isterseniz Haddini Aş Kulübü'ne katılın. O işlemleri anlık görün. Portföyün durumu böyle. Fena değiliz. Portföyle ilgili bazı önemli haber akışları da var. Bir tanesi Uber'le ilgili. Uber CEO'sunu çok beğeniyorum biliyorsunuz ama dün kendisine hiç beklemeyeceğim kadar kötü bir hareket yaptı. Lucid'e ortak olmaya karar verdi. Şöyle enteresan bir işbirliği yapıyorlar. Lucid arabalarını otonom araç olarak filoya katacaklar. Bu otonom araç yazılımı Nuro diye bir startup'tan gelecek. Lucid bu iş için özel araç üretmiyor. Mevcut araçlarından bir tanesi verecekler. Lucid araçlar biraz çok pahalılar. Lucid yılda toplam 10.000 araba satabilen, Suudi arkasına sermaye aldığı için ayakta kalabilen, müthiş zarar eden bir kuruluş. Arabalar güzel ama yüksek maliyetli, dehşeteki zararlar olan bir kuruluş. İşin enteresanı Lucid'in en büyük ortağı olan Suudi Arabistan fonu aynı zamanda Uber'de de ciddi bir hisseye sahip, 5 milyar dolar üzerinde. Bence bu biraz hissedarları memnun etmek için yapılmış bir iş veyahut da yani kimsenin günahını almayayım ama Uber CEO'suna buradan bir kıyak yapılmış gibi geliyor. Çünkü bu adam akıllı bir adam, böyle bir zırvalığa girmez. Neden zırvalık? Bir, böyle üçlü işbirliklerinden hiçbir çıktığını görmedim ben şimdiye kadar. Nuro startup'ı şu ana kadar otonom arabada ne yapmış, hangi datayı toplamış ki bu başarılı olsun. İki, bu araçlar çok pahalılar. Buraya özel bir araç da üretilmiyor. Bunun bırakın Tesla'nın araçlarını, Waymo ile bile rekabet edilmesi mümkün değil bu maliyetlerle. Zaten çok zarar eden bir şirket Lucid, yılda toplam 10.000 araba satıyor. Yani bunlara gidip 300 milyon dolar niye sermaye koyarsın? Hiç hoşuma gitmedi işbirliği. Uber'den gelen uzun zaman sonra ilk defa böyle berbat bir karar görüyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Uber şu anda gözümden biraz düştü. Yani hemen satacağım bir hisse değil ama satmayı düşünebilirim. Tabii bu olay Lucid'e çok yaradı. Bence Araplar burada enteresan bir operasyon yaptılar. Bu berbat durumdaki Lucid'in böyle değerini biraz pumpladılar. Hisse satarlarsa hiç şaşırmam açıkçası. Kötü bir operasyon, anlamsız bir operasyon. Yani bırakın Tesla'yı, Waymo ile rekabet edemez. Bence bullshit. O yüzden Uber gözümden biraz düştü. Şu anda ani bir hareket yapmıyorum ama Uber hikayesine ilk olumsuz çentiği attık. Gelelim Oscar'a. Oscar dün niye düştü? Oscar bir şey yapmadı. Elevance isimli yine bir sağlık sigortası firması kötü bir bilanço açıkladı. O düşünce bütün piyasayı da aşağıya doğru götürdü. Oscar da buna eklenenlerden bir tanesi. Senten de bunlara eklenenlerden bir tanesi. Oscar'la ilgili videoda kendinden bahsetmiştim. Bu arada Senten'le ilgili kişisel portföyüme bir opsiyon aldım. Çok riskli olduğu için onu sizlerle paylaşmıyorum. Yani o da bence hak ettiğin üstüne dayak yiyor. Buradaki bütün korku Elevance'ın yaşadığı sorunlar acaba öbürlerine yansır mı? Hatırlayın, Amerika'da sağlığın biraz bozulması durumu var. Sağlık sigortalarıyla ilgili yeni belirsizlikler var. Ondan dolayı dün böyle bir yoğun satış vardı. Ben biraz alımla değerlendirmeyi tercih ettim. Siz tabii kendi kararınızı vereceksiniz. Benim gözümde Oscar'ın hikayesine Bir etkisi yok bunun fazla. Önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Başka enteresan bu konu Beyaz Saray'dan gelen bir dedikodu mu haber mi emin olamadım. Trump emeklilik fonlarının private equity'ye ve kriptoya yatırım yapmasına izin verecek gibi gözüküyor. Kriptoyu bugün 12.30'daki genel açık videoda değerlendirdim. Ama private equity tarafı da enteresan. Private equity demek ne demek? Bazı şirketler var. Halka açık olmayan şirketlerin hisselerini alıyorlar. Bazen onları toparlıyorlar, büyütüyorlar şirketi. Bazen şirketi parçalıyorlar, satıyorlar vesaire. Kim bunun meşhurları? BlackRock tabii en meşhurlardan bir tanesi. Blackstone yine başka bir meşhur. Apollo meşhur. Bu konuda KKR meşhur. İşte bu iyi bir haber oldu onlar için. Bu ne anlama geliyor? Emeklilik fonlarında birikmiş trilyonlarca dolar paranın bir bölümü private equity'ye kayabilir gibi. Bu bir kanun gerektiriyorsa biraz zor yalnız meclisten senatodan geçmesi. Çünkü burada emeklilerin parasının yüksek riske girdiği savunulacaktır. Ama eğer bir başkanlık kararnamesiyle hallediliyorsa, çünkü burada executive order deniyor, bu yetiyorsa buna, bu karar çıkar gibi gözüküyor. Trump diyor ki emekliler de daha büyük gelir hak ediyorlar veya riski de hak ediyorlar. Artık nasıl olacak o işler bilmiyorum. Ama bu tip private equity firmalarına yarayabilir. Dün zaten bunların hepsinde yükselişler vardı. Benim alanım değil çok fazla ama biraz inceleyeceğim. İlginç fırsatlar görürsem sizlerle paylaşacağım. Aranızda incelemek isteyen varsa da güzel olur açıkçası. Yeni bir açılım. Bu aslında Amerika'nın büyümesinin önünde de bir destek. Çünkü private equity'ler eğer daha kolay paraya ulaşabilirlerse küçük orta ölçekli Amerikan şirketlerine çok para girecek demektir. Genelde bunlar halka açık olmayan küçük orta ölçekli şirketler alıyorlar. Ya bunları büyütüyorlar, birleştiriyorlar ya yönetim değişiklikleri yapıp yönetim kalitesini artırıp şirketin değerini artırıyorlar. Sonra halka açıyorlar veya satıyorlar. Ya da şirketleri parçalayıp elementlerinden daha büyük değer yaratmaya çalışıyorlar. Buraya daha kolay para girecek gibi gözüküyor. Kripto tarafında da zaten olumlu bir haber. Tabii henüz kanun çıkmış değil veya kanun hükmünde kararname izlemeye devam edeceğiz. Evet, günün haberleri böyle. Ben bu akşam itibariyle tatile gidiyorum. Bir gün öne çektik. Lütfen tedbirli olunuz. Yani ben özel bir tedbir alıyor muyum? Hayır. Bu sefer inşallah şeytanın bacağını kıracağız diye düşünüyorum. Ama benim tatile gitmemle hisse senetleri performansı arasında ciddi bir ilişki var. Tatilde tekrar söylüyorum, yayın sayısı bir hayli azalacak. Şimdi gelin günün hisse senedi Zeta'yı birlikte bir inceleyelim. Bugün Zeta Global Holdings Corporation isimli bir firmayı inceleyeceğiz. Anlatacaklarım elbette yatırım tavsiyesi değil. Kendi analizinizde kendiniz mutlaka yapınız. Kısaltması Zeta. Zeta pazarlama dünyasının bir firması. Büyük kurumlara dijital pazarlama desteği veriyor. Daha doğrusu onların doğru pazarlama kararı vermeleri için onlara veri desteği sağlıyor. Bunu yaparken de yapay zekadan da yararlanıyor. Bu sayede büyük kurumlar nerede, kime, ne zaman, hangi platform üzerinden ne şekilde bir reklam gösterecekleri konusunda daha doğru kararlara varıyorlar. Sadece çok büyük kurumlarla çalışıyor. Müşteri listesinin içerisinde mesela dev otomobil firmalarının yarısı var gibi. Bu tip dev firmalar çok sayıda kanal üzerinden pazarlama yapmak zorundalar. Burada tabii etkinliği yönetmek çok önemli hale geliyor. İşte Zeta'nın bir tek ekranda adeta böyle bir scoreboard gibi nerede neyin nasıl işe yaradığını gösteren yazılımları var. Temelde yaptıkları şey bu.
Zeta kötü dayak yemiş bir hisse. Son bir yılda %21 değer kaybetmiş. Yılbaşından beri %11.62 değer kaybetmiş. En yüksek zirvesinden bu yana bakacak olursak da epey gerilemiş. Zirvede 35.58 dolarları görmüş. Zeta şu an 15.90 dolarlık bir firma. Bu zirveden düşüşün arkasındaki temel sebep 2024 Kasım'da yayınlanan bir short report. Yani açığa satış raporu, öyle söyleyelim. Hisseyi bayağı yerden yere vurmuş. Hisseyi de olumsuz etkilemiş bu. Fakat raporu inceledim. Ben biliyorsunuz bu tip raporları çok ciddiye almam. Yani şirketin CEO'su, Zeta'nın CEO'su diyor ki raporda denetçi firmamızın adını bile yanlış yazmışlar diyor. Öyle ciddiyetsiz bir rapor. Temelde işte Zeta'nın veri çaldığını, müşterilerden aslında vermek istemeyecekleri verileri almak için böyle bir takım numaralar çevirdiğini, sözleşmelerin gizli saklı bir yerlerinde olmadık şeyleri kabul ettiğini falan iddia eden bir rapordu. Rapordan sonra ise epey bir sert geriliyor. Ama bugünlerde hafif bir toparlanma aşamasında. Sosyal medyada da çok popüler son dönemde ve benim de çok ilgimi çekti. Kafadan söyleyeyim, çok beğendim şirketi. Yani yaptığı işi de beğendim. Finansal tablolarda da karlılık hariç her şeyi çok beğenmiş durumdayım. Serbest nakit akışını beğendim. Değerleme olarak da açıkçası hiç de fena bulmadım. Şimdi biraz detayına dalalım Zeta'nın. Önce gelire bakalım. Son çeyrekte 264 milyon dolar gelir elde etmiş. Mart çeyreğinden bahsediyorum. Böyle bir yıllık büyüme olarak bakacak olursak %36 civarı ciroda büyüme var. %36.30 brüt kârda büyüme var. %63.87 de esas faaliyet kârında büyüme var. Yani nereden bakarsanız bakın şirket doğru yolda gidiyor. Tabii esas faaliyet kârında büyüme var derken zarar azalıyor demek daha doğru olacaktı. Esas faaliyet zararı 13 milyon dolar civarında. Toplam dipte de 21.6 milyon dolar zarar ediyor. Önceki yıllarda çok daha büyük zararlar var. Yani bu gidişatla 2026 sonları 2027 başında bir yerlerde kâra geçer gibi gözüküyor. %60.86 gibi kuvvetli bir brüt kârları var. Bu kadar kuvvetli brüt kâra sahip firmalar biraz operasyonlarını toparlarsa çok hızlı bir şekilde gidebiliyorlar. Operasyonu toparlamaları önemli bu arada. Çünkü cirodaki %35.46'lık büyüme harika ama Ar-Ge masrafları, amortisman, yani buralardaki büyümeler de hızlı. Bundan dolayı esas faaliyet kârına geçmekte zorlanıyor. Çok ciddi bir iyileşme yapmışlar bir önceki seneye göre. Çünkü bir yandan brüt kâr artmış, bir yandan da esas faaliyet giderlerinin artışı brüt kâr kadar yoğun olmamış. Ama yine de alınacak yol var burada gibi gözüküyor. Özellikle şu Ar-Ge kalemine çok ciddi para harcıyorlar. Burada biraz daha disiplinli davranabilirler. Ben böyle şirketleri seviyorum. Yani neden seviyorum? Ciro büyümesi dehşet. Çok ciddi bir brüt kârla büyüyorsun. Bu durumda o büyüme sırasında biraz belki faaliyetleri dağıtmış olabilirsin. Biraz kontrolden çıkmış olabilir işler. Onlar toparlanabilir gibi geliyor. Yani şirketin bu gelir tablosunu çok beğendim. Bilançoya bakalım. 364 milyon dolar nakit var. Toplam cari varlıklar 601 milyon dolar. Toplam cari borçlar 180 milyon dolar. Çok kuvvetli burada. Toplam varlıklar 1 milyar 87 milyon. Toplam borçlar 411 milyon dolar. 676 milyon dolarlık birikmiş kar var. Çok kuvvetli, başarılı bir bilanço. Sıfır sorunlu bir şirket görüyoruz diyebilirim.
Burada borcuna kadar ona bir tekrar detayına bakarsak da uzun vadeli borç 195 milyon dolar. Yani bu kuvvetteki bir şirket için yani bir çeyreğin cirosu bile değil. Burada bir sorunumuz yok gibi gözüküyor. Serbest nakit akışı üretiyormuş şirket. Evet, operasyonlardan üretilen serbest nakit akışı var. Bu paranın bir bölümü yatırıma gitmiş. Bir de hisse senedi geri alımı yapıyorlar. Son çeyrekte 25 milyon dolarlık hisse senedi almışlar. Ondan önceki çeyrek 29 milyon civarında. Bu arada şirket bir yandan hisse senedi geri alımı yapıyor. Bir yandan da biraz sonra göreceğiz. Şirketin yöneticileri hisse alıyorlar. Yani hisse satan da yok burada. Bütün bunların sonucu net nakit çıkışı 1.8 milyon dolar eksi ama şu hisse alımlarını yapmasalar aslında cash pozitif bir operasyon var karşımızda. Yine bu da sevindirici. Şirket yöneticileri hisse alıyorsa ben buna hep çok mutlu oluyorum. Çünkü hep söylerler, şirket yöneticileri hisse satması bir sürü sebepte olabilir. Alımın tek bir sebebi vardır. Şirketin geleceğine dair inanç. Bir de şirket kendisi de hisse senedi geri topluyor. O da piyasadaki hisse senedi sayısını azaltıyor. Yine bu da hisse senedine uzun vadede yukarı doğru etki edebilir. Bunlar hemen tabii gerçekleşmiyorlar ama etki edebilir. Burada önemli bir kalem daha var üzerinde durmak isteyeceğim. Şurada bir 20 milyon doları görüyorsunuz. Kar zarar tablosu eksi olarak gözüküyor son çeyrekte. O da şirketin çalışanlarına dağıttığı opsiyonlar. Yani o opsiyonlar olmasa daha iyi durumda da olabilirdik. Bu da şirketin faaliyetlerinin iyi gittiğini gösteriyor. Tabii ki sonuçta personel giderlerini yine giderlerin içine düşürmek lazım. Ama bunlar zaman içinde azalabiliyorlar. Özellikle şirketin hisse senedi geri toplarını düşünecek olursak bu da yine sevindirici konulardan bir tanesi. Şirketin bilançosu 31 Temmuz'da geliyor. 2025 için 0.65 sent hisse başı kar bekleniyor. 2026'da bu 83 sente çıkabilir deniyor. Ciro'ya bakıyorum. Bu yıl için ciro beklentisi 1.24, gelecek yıl için 1.46. Şirketin enteresan bir huyu var. Oldukça düşük hedefler verip hedeflerin çok üstünde performans gerçekleştiriyor ciro tarafında özellikle. Yani ben bunun üzerinde bir ciro olabileceğini, bundan dolayı da aslında şirketin gözüktüğünden de biraz daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Temettü vermiyor şirketimiz. Değerlemeye bakalım. Fiyat bölü kazanç forward 24.62, sektör ortalamasıyla aynı. Çok da hızlı büyüyor. Çünkü büyüme tarafına baktığımızda %26 büyüyor. Mesela Ciro Forward'da sektör ortalaması %7.18. Yani bu büyüme ortalamasına göre gayet makul. Bir de bu sayı yıllar içinde gerilemiş. Burada FinChat.io'yu kullanıyorum ben biraz. Şirketlerin değerlemelerinde yıllar içinde gidişat nasıl diye birkaç tane gösterge sunayım size. Mesela fiyat bölü serbest nakit akışı şu 27.38'e gelmiş durumda. Zirvedeyken şuralarda nereyi bulmuş? 77.4'ü bulmuş. Yani bir hayli ucuzlamış. Yine şu mavi çizgi fiyat bölü kazanç forward. O da oldukça düşük seviyelerde. Şu anda 23.32'de, çok daha yüksek yerleri görmüş burada. Mesela 43.9'a kadar ulaşmış. Şirketin Enterprise Value'sunun satışlara bölümü de 2.6. O da yine ortalamanın epey altında. Yani şirket kendi tarihçesine göre de bir hayli ucuz. Sadece sektör ortalamalarına göre ucuz değil. Diğer bazı değerleme göstergene bakalım. Mesela PEG rasyosu, PEG forward 1.15. Sektör ortalaması 1.9. Şaşırdım buna. Çünkü %60-65 Kar marjı olan, brüt kar marjı olan hızlı büyüyen şirketlerde 1.15'lik PEG bulmak pek kolay değil. Fiyat bölü kazanç bölü büyüme. Burada B plus vermişler. 1.6 olunca A veya A plus veriyor ama yani 1'e epey yakın bir veri var burada elimizde. EV bölü EBITDA çok pahalı çıkmış. Bunlar geçici olabilir. Şirket kar etmiyor yani. Sıkıntı oradan geliyor. Fiyat bölü defter değeri sektör ortalamalarında gidiyor. Fiyat bölü satış sektör ortalamanın altında gidiyor. Ucuz bir şirket. Pahalı diyemeyiz. Yani neden ucuzlamış? İşte o short report biraz ucuzlatmış. Bir de bu tip şirketlerde veri güvenliği falan tür meseleleri olabiliyor hep. Bir veri güvenliği breach'i olmuş galiba. Ondan dolayı bir korkmuşlar bundan. Bir de bu şirket mesela Google'dan veri çekiyor. Acaba o veri çekmeyle ilgili engellemeler olabilir mi vesaire. Bunlar da biraz fiyatı baskılıyor. Yani hem o short report hem de bunlar, bir de şirketin henüz dipte nette kar etmiyor olması da değerleme bastıran konular. Büyüme B plus vermiş ama yani bence A'yı hak ediyor. Burada bakar mısınız yani sektör ortalaması ciro büyümesi 6.40, bunlar %40.36 büyümüş. Forward %26 bekliyor ki çok alçak gönüllü bence bu. Daha hızlı büyüyecektir. Sektör ortalaması 7.18. EBIT büyümelerini görüyorsunuz. Sektör ortalamalarının altındayız yani bir sürü şeyde. Şurada diğer büyüme rakamları EBITDA Growth'ta 35.17, sektör ortalaması 9.12, sektör ortalaması üstündeyiz. EBIT Growth'ta 46.90, sektör ortalaması 10.16, çok çok üstündeyiz. Yani burada hemen hemen her göstergede sektörün üstünde büyüme gösteriyor. Karlılığa baktığımızda brüt kar harika ama net karda alınacak yol var. Buradaki rasyolar onu gösteriyor ama yani berbat da değil, yani sektörden çok da kopmuş da değil. Şirketin en kötü tarafı momentumu. 3 aylık performans biraz daha derli toplu ama 6 ay, 9 ay, 1 yıl diye baktığımız zaman oldukça kötü bir performansı var. Wall Street ne düşünüyor şirket için? Kendisini nefret etmiş. Kendi kategorisinde 16.'lığa yerleştirmiş. Toplam Composite Rating 43. Sevindirici konu, EPS ratingi RS ratinginden daha iyi ama kâra geçmediği için henüz orası çok kuvvetli olmamış. TipRanks daha olumlu bakıyor. %72.2 yukarı yönde bakıyor. 27.38 dolarlık hedef fiyat vermişler. 11 ratingin 10'u al, 1'i tut şeklinde, hiç sat yok. Bu tarafta epey kuvvetli gözüküyoruz. Investing.com'a bakıyorum. Orada da yukarı yön veriyor ki Investing.com bunu nadiren verir. Bu da sevindirici. En çok hoşuma giden yönü de şirketin çalışanlar hisse almaya devam ediyorlar. Son 12 ayda tam 4 kez alım yapılmış, 2.47 milyon dolarlık. Şu anda şirketin içindekiler hisselerin %13'ünü tutuyorlar. Tekniği nasıl gözüküyor? Hemen ona da bir göz atalım çok basitçe. RSI şu anda toparlanmaya geçmiş durumda. MACD'de de fena gözükmüyoruz. Yani teknikte de çok bir sorun yok gibi gözüküyor. Pahalı değil şirket şu anda. RSI'de kafayı hafif toparlamış, yukarı doğru gitmeye niyetinde. Ben ne yaptım dün? Ben bunun bir tane opsiyonunu almayı tercih ettim. Bu önümüzdeki dönemde aslında izleyeceğim bir strateji.
Ne yapmaya çalışacağım? Önümüzdeki dönemde ana paramı daha çok inandığım, geleceğine çok inandığım şirketlere doğru odaklamaya, kaydırmaya çalışacağım. Zaten daha önceki portföy videosunda bundan bahsetmiştim. Gelecekle ilgili fırsat arz eden, ucuz ve yukarı doğru hızlı gidebilecek şirketleri de opsiyonlarla ele alacağım. Böylece sermayemi daha etkin kullanmaya çalışıyorum. Bir de çok ciddi bir kârdayız portföyde. Yani 400 bin dolarlık bir kar var neredeyse. O karın bir bölümüyle biraz risk alabilirim diye düşündüm kendi adıma. Opsiyonlar daha zordur, daha riskli trade'lerdir. Vadeyi uzun tutuyorum burada. Aslında temel hisse senedi alıyorum ben. Yani şimdi burada arkadaşlardan bazıları bizden ayrılan arkadaşlara hemen bilgileri kaydırıyorlar. Selamlarımı söyleyin öncelikle. Buradaki opsiyonla ilgili biz onlar gibi kısa vadeli opsiyon yapmıyoruz. Biz uzun vadeli hisse senedi alacağıma, yani ben bu şirketin geleceğine inanıyorum. Az para ayırayım, opsiyona gireyim. Ayırdığım para 2800 dolar tamamen sıfırlansa da bana dert değil. Toplam karımız içerisinde önümüzdeki günlerde bu tablo biraz daha dolacak. Böylece hisse senedi portföyümüze opsiyon portföyümüzü ayıracağız ama opsiyonlarımız hep uzun vadeli ya in the money ya da çok az out of the money opsiyonlar olacaklar. Minimum işte buradaki 16 Ocak 2026, yani 6 aylık bir opsiyon neredeyse, daha uzun vadeliler de olabilir. Bir şirketin geleceğine inanıyorsam ama şirket küçükse, büyük bir parayı da koymak istemiyorsam böyle gideceğim. Çünkü şimdi gidip ben bu şirkete normal 5 bin dolarlık hisse alsam, yani bir Rocket Lab mucizesi olmadığı sürece 10x olmuyor işler kolay kolay. Ama küçük bir 2800 dolarlık alım, eğer hisse iyi giderse opsiyonda bunun karşı çok daha kuvvetli olacağı için çok daha iyi sonuç alacaktır. Böyle bir strateji izlemeye niyetliyim. Daha önce söylediğim gibi tatil öncesi son video bunlar. Tatilde video sayısı bir hayli azalacak. Yarın ilgili her bir piyasa analizi ve strateji yaparım. Bugünkü piyasanın gidişatına bağlı olarak, ama onun dışında biraz kafamı dinlemek istiyorum. İnşallah piyasalarda çok kötüye gidiş olmazsa kafamı gerçekten dinleyebilirim. Çünkü her tatile gittiğimde bana biraz zindan oluyor. Bu sefer farklı olsun lütfen, sizlerden rica ediyorum. Bir dua ederseniz harika olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.